Gireyim.
Evet hocam, onu soruyorlar.
Onu şimdi oradan gireyim. Neden oldu? Hasan Efendi burada kapıda bir fotoğrafını çektiler. Yanında yanılmıyorsam Resul vardı galiba, evet, eski adında. O olay şöyle oldu. Bir kere burası Efendi Hazretleri'nin Hacı Anne'nin evi.
Evet.
Yani gerektiği zaman burası hane. Kapıyı açabilir de açmayabilir de. Yani bir mazeret olsun veya olmasın. Yani ona karşı insanların o kadar karşı çıkmalarına da gerek yok. Belki hane müsait olmamıştır yani. Öyle değil mi? İnsan senin şimdi hanımın olsa gelse bir kişi rastgele sana kızmıyor mu ya? Niye aldın bu misafirleri de hazırlanmadın falan diyebilir mi?
Evet.
Kızıyor. Hepimizin ailesi kızıyor bize yani, öyle değil mi?
Evet hocam.
Yani benim bir hazırlığım yok, bir şey getirdim buraya. Ama öyle bir mevzu da değil. Şundan oldu. O Ramazan'da biz bütün vekillere, Efendi Hazretleri'nin yetiştirdiği vekillere davet veriyoruz. Burada Efendi Hazretlerimiz çıkıyor. Çok, hatta videoları da var onun.
İftar daveti değil mi?
İftar daveti veriyoruz. Geliyor, bütün Türkiye çapından arıyor. Türkiye çapından her taraftan vekiller geliyor. Bütün hoca efendiler toplanıyor. Efendi Hazretlerimiz de aşağı iniyor. Çok güzel bir ortam oluyor. Gene bir Ramazan'da biz tabii davet verdik, aradık insanları. Hatta bazı yani vekiller de yani şeylerinin de hadlerini aşan insanlar arıyoruz mesela, diyor ki biz sizin hiç gelmeyiz. Biz İsmail Ağa ya burada haneden çağırıyor sizi yani. Edeben bir kere bunu dememen lazım senin.
Evet hocam.
Yani biz dinlemeyiz sizi. Ha, bizi İsmail Ağa işte orada heyet demesi lazım. Tabii nitekim bütün herkesi men ettiler. Yani karar almışlar. Herkesi burada davet verecektik. Davet veremedik. Yani vekiller, hocaların hiçbirisi gelmediler.
Hazırlıkları yaptınız değil mi?
Hazır yani aradık, iptal ettiler. Heyet ne olmuş? Karar almış gidilmeyecek diye. Heyet kararı aldık diye. Tabii biz o Hasan Efendi de o heyetin başkanı. Şimdi tabii o da gelince bütün vekilleri göndermediler buraya. Bütün hocaları göndermediler, salmadılar. Şimdi gelince Hacı annemiz tabii ister istemez yaptığına karşı bir haklı olarak bir güzel bir tepki koydu. Ya sen bu işin başındasın, yaşlı bir insansın ve eskileri bilen bir insansın. Burada Efendi Hazretleri evinde bir davet oluyor. Sadece yemek yenilip, iftar verilip gidilecek. E sen buna niye mani olmadın? Ve heyetin başkanısın. Sonra geldin Efendi Hazretleri'ni görmeye geliyorsun. Tabii ister istemez ailesi olarak Hacı annem ona tepki koydu. Haklı bir tepki koydu yani. O zaman açmadık kapıyı yani. Müsait değil. Sonra kendisi geldi. Biz onu arkadaşlarımız sordu Hasan Efendi'ye. Biz Hacı annem orada haklıydı yani. Biz hep Hacı annemizin, Allah razı olsun, çok üstün hizmetler etti Efendi Hazretlerine yani burada biz buna şahit olduk. Bizim büyüğümüz. Hasan Efendi'ye de söylediler yani niye bunu böyle yaptınız diye bizim biz sorardık yani çekinmezdik. O da benim haberim yok dedi. Yani heyetin aldığı karardan haberim yok dedi. Öyle bir cevap verdi yani Hasan Efendi. Tabii biz de bir şey demedik yani yaşlıdır. Efendi Hazretleri'nin eski adamlarındandır. Burada Hacı annem elhak doğruydu. Bir de son dönemde bunu paylaştılar. Benim o fotoğraf videomu şey yapıyorlar. Bir onu yakaladılar. Yani bu hayatımda. Elan bu telefon mevzu. O da elan şunu söylemek lazım. Doğru mu? Yanlış. Yani yapılmaması gereken bir hareketti. Biz de dört dörtlük bir insan değiliz. Yani insandan hatalarla mürekkebiz. Hatamız olabilir, yanlışımız olabilir.
İnsan ama biliyorsunuz ceza verirken de biraz da hafifletici sebepler var.
Evet.
Yani ben zaten o arkadaşımız da o benim yanımda çalışan, bizim yanımızda çalışan bir arkadaştı o.
O elinde telefon olan çocuk değil mi
Tabii bizim yanımızda çalışan bir arkadaştı. Yabancı da değil. Bizim kendi arkadaşımız burada çalışan, bizde çalışan yani hizmet eden bir arkadaş idi. O Efendi Hazretlerimiz buradaydı, bahçedeydi. Yağmur da yağacaktı. Tabii Efendi Hazretleri'nin bazen vücudu böyle şey oluyor. Yani havadan etkilenmesin. Yağmur hatta şemsiye de var. O arada da hanımlar cemaati gelmişti buraya. Şimdi içeri de sokmamız lazım. Çekiniyoruz Efendi Hazretleri böyle bir hemen üşütebilir. Stres, biraz da stres de oluyor yani. Çünkü bütün sorumluluk bizde yani her şeyi konuşuyorlar. Ya, sorumluluk haricinde Efendi Hazretleri zaten bizim sevgimiz yani sevgimizden dolayı yani aman bir zarar gelmesin sultanımıza. Hemen çünkü biraz hastalanınca vücudu da tabii yaşı da ileride ne oluyor? Bu sefer hastanede tedavi görüyor, evde tedavi yapmak zorunda, insanlar göremiyor. Mübarek vücudunda tabii ağrılar oluyor duruma göre. Biz bunu istemediğimiz için hemen içeri sokmamız lazım. Ama şimdi insanlar da gelmişler, yağmur da yağacak. Efendinin halini tabii daha iyi bildiğimizden dolayı. Şimdi bu kadınlar da gelmişler, şey yapmasınlar, gitmesinler istedim.
Boş dönmesinler.
Boş dönmesinler yani çünkü illa görmelerini istedim. Gelmişler, efendi de burada. Tabii arkadaşı çağırdım. Şimdi bir de Efendi Hazretleri'nde de hakkında da konuşuyorlar. Şöyle hastaydı, şuydu, buydu, çok şeyler konuşuyorlar. Biz de bunu işte kırmak için dedim bu arkadaşla çağırdım yani anlattım hatta bir arkadaş vasıtasıyla anlattım şey yapın sen de bir video çekersin insanlara da göstermiş oluruz görürler yani efendi şu an iyi Allah'a çok şükür. Yani hanımlar gelecek arkadan böyle gözükmeden kenardan Efendi Hazretleri'nin videosunu çekersin dedim yani. Çünkü biz bunları da ayarlıyorduk. O arada da biz Efendi Hazretleri'ni çıkartıp hemen gösterip içeri alacaktık yani hemen oradan odasına yapacaktık. Şemsiye de var orada. O da şimdi anlayamadı o arkadaş da. O da bir anda hanım gelen ihvanımızın önüne geçti böyle çekmeye çalışınca zaten bizim işimiz acele. Efendi Hazretleri hemen gösterip hemen içeri almak istiyoruz. Hem de hanımların, hanım ihvan kardeşlerimizin, ihvanımızın da işini görelim. Efendi görmeye gelmişler. Göndermeyelim diye uğraşıyoruz. O arada öyle şey yapınca ben de biraz tabii gayri ihtiyari vurdum telefonuna. Ya yanlıştı. Helallik aldık. Af diledik yani. Yapılan yani muamele yanlıştı. Bunu kabul etmek lazım yani. Durum bundan ibaret. O kadınların önüne geçince hanım kardeşlerimizin şey oldu böyle çekmeye çalışıyor. Ya biz zaten sana tembih ettim ben anlattım. Niye şimdi buraya geç? Arkadan çekip çekseydin olurdu.
Biraz zamanlamayı ayarlamak.
Zaman ayarladı. O arada ben de vurdum ona şeyinde. Helal yanlıştı yani. Helallik aldık. Özür diledik. Yani
Efendi Hazretleri hocam.
Kusur insan kusursuz değiliz yani. Kusur illa oluyor yani.
Haklısınız hocam. Bir de o kadar
Hatta bunu yaydılar bir de. Çok tabii çok stres vardı yani kolay değil. Şimdi insanlar bizi anlayamıyor. Zannediyor ki Efendi Hazretleri yerinde böyle duruyorlar, ediyorlar, böyle her şeyi yapıyorlar, şaşa yaşıyorlar gibi. Yapıyorlar. Halbuki öyle değildi. Biz iğnenin üzerinde gibi duruyorduk efendinin yanında.
Doğru hocam.
Yani şikayet etmiyorum tabii. Hiç bugüne kadar etmiyorum ama gece